Şimdi petrol fiyatları aslında çok güçlü duruyor. Daha önce de petrolle ilgili bir süredir yorum yapmadık ama ne görüyoruz? Klasik olarak arkadaşlar gördüğünüz üzere eski direnç bölgeleri kırılmış. Yaklaşık 1,5 aydır da bu bölgenin üzerinde. Yani biz 52'lere dikkat diyorduk. 52'ler önemli destek diyorduk. Ve şu an için çalıştığını görüyoruz. Rol değişimi gördüğünüz üzere. Direnç direnç kırıldı, destek. Şimdi son durumda da son düşüş, tepki ortalamaların üstünde gayet iyi. Buradan bir tepki isteği nereye kadar olabilir? Hemen bakalım. 55.65 kapanışını alalım. Hemen petrole dönüyorum. 55.65. Şöyle haftalık kapanışı da alalım isterseniz. 55.57. 55.57 570 yani. Aylık kapanışı alalım. Aylık zaten yıllık olacak. Hemen gördüğünüz üzere 56.730. Hemen şöyle giriyoruz. Bu yılın 56.730 56.730. Evet. Petrol gördüğünüz üzere arkadaşlar 67, 47, 57, 52. Evet, 52 denge bölgesi ve şu an için bu denge daha çok yukarıya kaymak istiyor. Günlüklerde 56 110 üzerindeki hareketlilikte 56 280. Bakalım şu an nedir? 55 800. Yani 55 190, evet. Daha çok 56 280'e doğru giden bir hareket içinde olacak gibi gözüküyor. Haftalıklarda alıcılı bölgeye daha çok yakın seyrettiğini söyleyebiliriz. Daha doğrusu yatay hareket oraya doğru gitmek istiyor. Çünkü gördüğünüz üzere ortalamaların üzerinde seyretmiş. Bugün biraz daha yukarıya sivrilme isteği var. HDTR nedir? 4.18. Hemen bakalım. 4. Yani buradan 6, 2 dolarlık bir hareket ihtimali, potansiyel hareket ihtimali olduğunu söyleyebiliriz. Bu da altın fiyatlarını 5-6 noktasına baktığımızda 56, 59, 58 bölgesine taşıyacak bir hareket olabilir. En azından şu anki tabloya baktığımızda altın fiyat, petrol fiyatlarında, belki altında demişimdir. Petrol fiyatlarında bir istek oluşacak gibi gözüküyor. 55-190 üzerinde kaldığı müddetçe 56-280 ve üzerini denemek isteyen bir tablo görebiliriz petrol fiyatlarında. Şu an için istek devam ediyor. Eğer böyle bir hareketlilik, hemen de şöyle 4 saatlik grafiğe bakalım. 4 saatlik grafikte evet istek artmaya başladı. Sıkışan bir hareket. Çok yakında, çok önümüzdeki saatlerde büyük ihtimalle altın fiyatlarında, hemen şöyle saatlik tarafa da isterseniz bir bakalım. Evet, petrol fiyatlarında önümüzdeki saatlerde yükseliş hızlanabilir. İlk etapta da dediğimiz üzere 56 280'in üzerinde 56 580 gibi bir deneme görebiliriz. Bunun anlamı aynı zamanda haftalıklarda 57 58 bölgesine doğru bir potansiyel hareket oluşturabilir. Herkese şimdilik iyi günler.